Adalar sahilinde bekliyorum gülüm seni. Merhaba Lüfer.
Konya'da çekilen bu görüntüler Türkiye'yi ayağa kaldırmıştı. Bir süt toplama merkezinde çalışanlardan birinin teknenin içerisine doldurulan sütle banyo yaptığı görüntülerin sosyal medyada paylaşılmasının ardından Tarım ve Orman İl Müdürlüğü yetkilileri firmanın faaliyetine son vermiş ve idari para cezası uygulamıştı. Görüntüler sonrası gözaltına alınan Emre S. ve Uğur T. çıkarıldıkları nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklanmıştı. Konya Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında Emre S. ve Uğur T. avukatlarının itirazı üzerine adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Olaya ilişkin soruşturmanın sürdüğü öğrenildi.